Yalı Çapkını dizisinin reytingleri çok düşüyor. Peki böyle düşmeye devam ederse ne olur, final olur? Öncelikle dizinin gidişatını değinmeyeceğim. Gelecek bölümde neler yaşanacak onlar hakkında bahsedeceğim. O nedenle videomuz atlamadan sonuna kadar mutlaka izleyiniz. Öncelikle Ferit bildiğiniz üzere Seyran için Diyar'la evlenmekten vazgeçecektir. Daha doğrusu Diyar'la evlilik masasında iken Seyran'ın zor durumda olduğunu öğrenince direkt apar topar kalkıp gidecektir. Bunun üzerine Diyar zaten evlenmekten vazgeçecektir. Diyar vazgeçti geçmesin ama ailesi geçecek mi? Tabii ki hayır. Diyar'ın çok üzüldüğünü görünce de seferinde evlenmesi için zorlayacaktır. Daha doğrusu Ferit'i rehin alacaktır. Olaylar sadece bu yönünü gitmeyecektir. Kadına şiddet edinmek isteyen Dize, Sinan'a Serena, yapacağı zulmün nasıl önüne geçebileceğini hakkında büyük ipucular vererek diziye yansıtacaktır. Aslında kadına şiddete dur demenin bir farklı yolunu bize göstereceklerdir. Sinan'ın içerisinden çok kötü bir karakter çıkacaktır. Hatta Sinan'ın bilinmedik bir hastalığı ortaya çıkacaktır. Psikolojik bir rahatsızlığı vardır. Ve Seyran bunu bilmeyerek evlenmiştir. Seyran diyecek ki ben bu hastalığını bilseydim zaten seninle evlenmezdim diyecektir. Bu arada Abidin'in kişisel hayatında bildiğiniz üzere önemli değişimler. Yaşında Abidin büyük bir sır öğrendi. Yalnız Abidin Sunay'ı aldatacaktır arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda aldatmalara doyum olmayan çapkınların vazgeçilmezi Yalı Çapkını dizisinde aldatmalar hiçbir zaman hız kesmeden devam edecektir. Peki dizine gidişatı ne yönde? Maalesef ki final yapma ihtimali çok yüksek. Akif İnan yapmasını istemiyorsanız Yalı Çapkını dizisini destek vermeniz gerekiyor. Destek vermek isteyenler kanalımıza abone olup videomu beğenip yorumlara final olmasın yazabilir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Yalı Çapkını analizinde görüşmek üzere, hoşça kalın.